Her ulusun geçmişinde tüm ulusça sahiplenilmiş, o ulusun kaderinin belirlendiği tarihler vardır. Bizim geçmişimizde, şanlı Türk tarihinde yerini almış bu önemli, unutulması asla mümkün olmayan tarihlerden biridir yirmi üç Nisan. Bu tarih güne kadar tarihinde çıkmış yılı siyaset ve düşünce adamlarından biri olan atamızın, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeleyi başarıya ulaştırdığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtığı tarihi ifade eder. Atamızın ebedi istirahatgahı Anıtkabir, her yirmi üç Nisan'da Türk evlatlarının diğer ülkelerden gelen kardeşleriyle ataya olan saygı ve sevgilerini sunmak üzere ziyaret ettikleri ilk yer. Türk milletinin atasının kabristanı ve aynı zamanda milli mücadelemizin anıtlaşmış şekli olan Anıtkabir, Profesör Emin Onat ve Doçent Emin Arda'nın imzasını taşıyor. Yapımı dokuz senelik bir çalışma sonrasında bin dokuz yüz elli üçte tamamlanan Anıtkabir, Tandoğan'da Ankara'nın hemen hemen ortasında bulunuyor. altı yüz otuz bin metrekaresi yeşil alan, yüz yirmi bin metrekaresi anıt bloğu olmak üzere toplam yedi yüz elli bin metrekarelik bir alanı kapsayan Anıtkabir'in yeşil alanı yirmi dört yabancı ülkeden ve Anadolu'nun çeşitli bölgelerinden getirilen fidanlarla meydana getirilmiş. Atanın yurtta sulh, cihanda sulh özdeyişinden ilham alınarak oluşturulan yeşil alana bu yüzden Barış Parkı adı veriliyor. Anıtkabir'e Tandoğan kapısından girildiğinde merdivenlerin hemen başında karşılıklı olarak İstiklal ve Hürriyet Kuleleri bulunuyor. Hürriyet Kulesi'nin iç kısmında Anıtkabir'in inşası, mimarları ve yapımda emeği geçen diğer kişilerle ilgili bilgiler sergileniyor. yirmi altı basamaklı merdivenin hemen başında ziyaretçileri karşılayan İstiklal Kulesi'nin önünde ise üç kadından oluşan bir heykel bulunuyor. Heykelde bulunan elindeki tası öne doğru uzatmış kadın figürü, Türk kadını olarak ataya rahmet diliyor, yüzünü kapatmış figürse atanın ölümünden duyulan üzüntüyü ifade ediyor. Anıtkabir alanı içinde simetri gözetilerek yerleştirilmiş on adet kule bulunuyor. Bu kulelere İstiklal, Hürriyet, Mehmetçik, Müdafaa-i Hukuk, Misak-ı Milli, yirmi üç Nisan, Barış, Zafer, İnkılap ve Cumhuriyet olmak üzere devletimizin oluşumunda büyük etkileri bulunan yüce kavramları temsil eden isimler verilmiş.
Anıtkabir'e Tandoğan kapısından girildiğinde Barış Parkı içerisinde uzanan yolun sonundan başlayarak büyük meydana kadar uzanan yola Aslanlı Yol adı veriliyor. Ziyaretçileri Atatürk'ün huzuruna çıkmaya hazırlamak amacıyla yapılmış olan yol iki yüz altmış iki metre uzunluğunda. Yolun iki kenarına oturmuş halde yirmi dört adet aslan bulunuyor. Aslanlar Orta Asya'dan geçen yirmi dört Türk boyunu temsil ediyorlar. Bunun yanında aslanların sakin görünümü Türk milletinin barışseverliğini yansıtıyor. Yürüyerek geçilen Aslanlı yolun sonunda ziyaretçileri on beş bin kişi kapasiteli tören meydanı karşılıyor. Tören meydanına giriş merdivenlerinin tam ortasında yüksek bir direk üzerinde Türk bayrağı dalgalanmakta. Devamlı gönderde kalan bayrağın otuz üç metre elli üç santimetre uzunluğundaki direği özel olarak Amerika'da yaptırılmış. Bayrağın kaidesinde ise bir kabartma bulunuyor. Kabartmadaki meşale Türk medeniyetini, kılıç taarruz gücünü, miğfer savunma gücünü, meşe dalı zaferi ve zeytin dalı barışı simgeliyor. Anıtkabir'in en önemli bölümünü oluşturan ve törenlerin icra edildiği mozoleye çıkarken merdivenlerin hemen sağında bir kabartma bulunuyor. Sakarya Meydan Muharebesi'ni anlatan kabartmada bulunan bir erkek, iki kadın ve iki at, yurt savunması için yollara düşen sivil halkı, hemen sağdaki yumruğunu havaya kaldırmış Türk genci, yurda giren düşmandan intikamın alınacağını, çamura batmış at arabasını çıkarmaya çalışan figürler, savaş başlamadan önce yaşanan zorlukları, yine sağdaki iki kadın ve bir çocuk, düşman istilası altında Türk ordusunu bekleyen halkı temsil ediyor. Şeref holüne çıkan merdivenlerin solunda kalan kabartma ise Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni tasvir ediyor. Merdivenlerin bitimiyle törenlerin icra edildiği mozole bölümüne geliniyor. yetmiş iki çarpı elli iki çarpı on yedi metre boyutlarındaki mozole, dikdörtgen bir plan üzerine kurulmuş ve ön, arka cephelerde sekiz, yan cephelerde on dört adet kolonla çevrelenmiş. kırk ton ağırlığında tek parça blok mermerden oluşan sembolik lahit ise girişin tam karşısında büyük pencerenin yer aldığı nişin içinde bulunuyor.
Anıtkabir'in yapım aşamasında müze olarak belirlenen Misak-ı Milli ve İnkılap Kuleleri arasındaki bölüm, yirmi bir Haziran bin dokuz yüz altmış tarihinde Anıtkabir Atatürk Müzesi ismi altında ziyarete açılmıştı. Uzun yıllar atamıza hediye edilen armağanların ve kendisine ait özel eşyaların sergilendiği müze, iki bin iki yılında Mozole'de bulunan Şeref Salonu'nun altında yer alan üç bin metrekarelik alanda birleştirilerek Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi'ne dönüştürüldü. Atanın bu ülkeyi ne şartlar altında kurtarıp Cumhuriyet'in koruyucusu gençlerimize emanet ettiğine ve Türk milletinin hangi şartlarda savunma yapıp bu toprakları koruduğuna ışık tutan müze dört ana bölümden oluşmakta. Birinci bölümde Atatürk'ün özel eşyalarıyla kendisine hediye edilen objeler sergilenmekte. Kurtuluş Savaşı Müzesi olarak adlandırılan ikinci bölümde Türk yurdunun ve Türk ulusunun yeniden doğuş mücadelesi ziyaretçilere panoramalar ve yağlı boya tablolarla anlatılmaya çalışılmakta. Türk milleti ve Türk komutanlar Çanakkale Savaşları, Sakarya Meydan Savaşı ve Büyük Taarruz Savaşları'nın tasvir edildiği panoramalar ve yağlı boya tablolarla bu toprakların bağımsızlığı için verdikleri kahraman mücadelede birer kitap kahramanı olmaktan çıkıp çocuklarımızın gözünde birer gerçeğe dönüşüyor. Müzenin üçüncü bölümü, Türk yurdunun paylaşılması, ata önderliğinde Türk halkının uyanışı, İstiklal Savaşı evreleri ve zafer sonrası Türkiye'nin doğuşunu hazırlayan devrimleri anlatan yaklaşık üç bin fotoğraftan oluşuyor. Ayrıca Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında büyük hizmetleri görülen yirmi kahramanın büstü ve kısa özgeçmişleri de bu bölümde yer alıyor. Müzenin dördüncü ve son kısmını Atatürk Özel Kitaplığı oluşturmakta. Bu bölümde Ata'nın kendi kütüphanesinde bulunan kitaplardan üç bin yüz yirmi üçü sergilenmekte.
Atamızın aziz naaşı ise Şeref Holü'ndeki sembolik lahit taşının tam altında, mozolenin zemin katında doğrudan doğruya toprağa kazılmış bir mezarda bulunuyor. Selçuklu ve Osmanlı mimarisi tarzında sekizgen planlı olarak tasarlanmış mezar odasının tavanları motifli mozaiklerle süslenmiş. Kırmızı mermer sandukayı bütün illerimizden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Azerbaycan'dan gönderilen toprakların konulduğu pirinç vazolar çevreliyor. Anıtkabir'de yatan, üzerinde yaşadığımız toprakları düşman işgalinden kurtarmış, elde ettiği başarılarla sadece ülkemizin değil, dünyanın tarihine etkide bulunmuş ve milleti için daima en iyisini düşünmüş bir devlet adamı. Bu nedenle duyguların en yoğun yaşandığı, saygının en içten ifade edildiği yer haline alıyor Anıtkabir. Aileleri tarafından ata sevgisiyle yetiştirilen çocuklarımız yirmi üç Nisan'ı kendilerine hediye eden bu büyük devlet adamını ziyaret ederek bir yandan Cumhuriyet'in temsilcileri olarak Anıtkabir'de boy gösterirlerken, diğer yandan bu büyük devlet adamını, yaptıklarını ve onun meşalesi ardında ilerleyen Türk milletinin kurtuluş mücadelesini gerçek anlamda değerlendirme fırsatı yakalamış oluyorlar. Mustafa Kemal'in düşüncesinde çocuklarımız milletin geleceğidir. Ata tarafından kendilerine armağan edilen yirmi üç Nisan günü, çocuklarımızın tarihimizin gurur dolu sayfalarını öğrenmeleri ve Türk devletinin geleceğine dair bilinçli kararlar alabilmelerini sağlama amacına bir vesile olmaya bundan sonraki yıllarda da devam edecek.
Hepimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.